Günaydın Musa Bey.
Günaydın.
Hoş geldin oğlum.
Günaydın anamcan. Gene mis gibi kokutmuş sana.
Ha, sağ olasın.
Eline sağlık. Oo.
Aman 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 yanarsın oğlum, bekle soğusun.
Sıcakmış ana ya. Bak ne diyeyim ana. Bakanlıktan bir istifa edeyim. Her gün başının etini yiyeceğim. Bakayım o zaman ne yapacaksan.
Ne istifası tövbe de. Bugünlere kolay mı geldin oğlum?
Hoş geldin Zeynep Eğilmez.
Yaşasın börek.
Bak.
Kızlar dokunmayın. Babaannemiz çok kızıyor.
Hadi herkes masaya sandalyelerine otursun. Hadi bakayım çaylarınızı koyana kadar biraz soğusun.
Günaydın baba.
Hadi hadi.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın amca.
Günaydın kızım.
E ben de bu arada babamı arayayım bari.
Kim?
Senin telefonun, bakmadım.
Bak bak, işten birileriyle konuşmak istemiyorum.
Bakmak istemiyorum. Görmekten hoşlanmayacağım biridir belki.
Artık senden gizlim saklım yok. Lütfen bak kimmiş.
Ah, Derya arıyormuş.
Kızım, merhaba.
Merhaba babacığım, bugün nasılsın?
Pazartesi çıkabilirsin dediler. Moralim yerine geldi. Pazartesi sen, ben, annen evimizdeyiz. Annen oteldeki işlerini çabucak yola koyarsa hemen yeni evimize geçelim diyoruz.
Baba ciddi misin? Yani artık otelde kalmayacak mısın?
Gayet ciddiyim. Zaten otelde kalmanız deli saçması bir şeydi. Evimize geçeceğiz. Annenle nikah tazeleyeceğiz. Her şey eskisinden daha güzel olacak. İkinize de söz veriyorum.
Nikah tazelemek de nereden çıktı? Sen bana benimle evlenir misin dedin mi?
Bak annen nasıl da naz yapıyor. Evlenme teklif etmemişmişim. Hayır mı diyeceksin? Nikahsız mı oturacağız?
Anlaşıldı. Siz aranızdaki sorunu çözün, sonra görüşelim. İkinizi de öptüm.
Ne oluyor Allah sen?
Güldüğüne göre korkacağımız bir şey yok.
Babam anneme evlenme teklif ediyor gibiydi, kapattım.
Baba!
Ha.
Merhaba Zeynep teyze.
Merhaba Ömer'cim. Ne haber?
Fena değil. Sen nasılsın?
Kendimi affetmeye çalışıyorum.
Babam için üzülüyorum. Ama bunun daha sonra değil de şimdi bitmesi onun için daha iyi oldu.
Hala arkadaş mıyız?
Tabii ki arkadaşız. Ben seni çok seviyorum Zeynep teyze. Babam da içinde kırılan yerlerle başa çıkmayı başarırsa yine eskisi gibi en iyi arkadaşın olur.
Başka türlü olmasını çok isterdim ama beceremedim Ömer.
İkinize de iyi şanslar. O benim babam, her şeyim. Ama onu kıran insanın ona ne kadar değer verdiğini biliyorum. Ben aslında babamı sormaya geldim ama herhalde sen de nerede olduğunu bilmiyorsun.
Evde değil mi?
Hayır. Araba da yok.
İşe gitmiş olma.
Bugün cumartesi çalışmıyor. O bana söylemeden bakkala bile gitmez biliyorsun.
Peki aradın mı telefonunu hiç?
Aradım, açmadı.
Dur bir de benden arayayım.
Ha, arıyor Zeynep teyze.
Heh.
Ya baba neredesin?
Silivri'deymişim.
Ne? Anlamadım. Silivri'deymişim de ne demek?
Gözüme uyku girmedi. Evin oraları dar geldi. Sabaha karşı bastım çıktım.
Baba bir de sen eski polis olacaksın. Hem gözüme uyku girmedi diyorsun, hem o halde arabayla o kadar yol gidiyorsun. Ya kaza yapıp ölmek falan mı istiyorsun baba?
Sen beni merak etme.
Çek arabayı bir yere, uyu dinlen öyle gel, tamam mı? Aklım sende kalır. Bak baba rica ediyorum.
Tamam tamam. Bir oğlumdan azar işitmediğim kalmıştı. Balık tutarım, biraz açılırım, uyur dinlenir öyle gelirim. Ömer, burası balık kaynıyor ha. Acaba evi satsak buralara bir yerlere mi yerleşsek diyorum.
Hadi baba hadi. Sen avlan, biraz rahatla, sağlıklı düşün. Tamam mı?
Yola çıkarken de ara beni. Hadi hoşça kal.
Çok mu kötü?
Sanırım. Silivri'ye falan taşınalım mı diyor. Babamı daha önce bu halde görmediğim için onu nasıl yatıştıracağımı bilemiyorum.
Ya hayret bir şeysin Süreyya. Doktora giderken bir köpeğimiz eksikti yani.
Ne var? O da bizim bir çocuğumuz.
Dikkatini çekerim. Doktor doğumdan sonra evde köpek bulunmasının doğru olmadığını söyledi.
Aşıları tamam. Tüy de dökmüyor. Ölürüm de ondan vazgeçmem.
Ya iki bebek gelecek. Kıskanır, bunalıma falan girer Süreyya.
Sokağa mı bırakayım Mehmet? Başkasına mı vereyim?
Tamam hayatım, tamam. Tamam, geri aldım. Üzülme yeter ki, tamam mı? Hadi. Bir şey söylemedim ben, tamam.
Sence kaç gram olmuşlardır bebeklerimiz?
650 falandır herhalde.
Oğlan o kadardır. Kız 450 olsa iyi.
Belki doğuma kadar o da kilo alır. Oğlanın kilosunu yakalar.
Doktor ikizlerden biri hep küçük doğar dedi.
Allah Allah. Ya şimdi niye alıyorsun?
Bilmiyorum.
Hadi hayatım, hadi. Hadi otur sen şuraya, otur. Otur bir tanem, otur. Derin derin nefes al. Açıl, tamam mı? Ben arabayı alıp geliyorum. Kornayı çalınca da çıkarsın dışarı. Abla söyle ne yapayım ben ya? Süreyya zırır zırır her bir şeyi alıyor.
Sabırlı bir koca olacaksın. Biraz sabır Mehmet Bey. Ne oldu, doktora gittiniz mi?
Şimdi gidiyoruz. Tutturdu köpeği de getiriyor. Almasak mı dedim, alındı gücendi. Ha bu arada ikizler doğunca köpeği evden uzaklaştırmayı da unut dedi bana. Ölürmüş de bırakmazmış. Abla söyle ne yapayım ben ya?
E haklı.
Ama doktor evde size zor olur dedi abla. En azından Süreyya'yı ikna etsen şöyle <laughs> doğumdan sonra bir ay falan sende kalsa abla. Sen baksan sonra geri alırım onu. Şimdi bebekleri kıskanır, oyun olsun diye ısırır falan, ondan korkuyorum.
Aman sen de pimpirikli baba. Dikkat edersiniz bir şey olmaz.
Biz zaten evde olduk 3 kişi. Ben nasıl bakayım demek istiyorsun değil mi?
Süreyya'ya alıngan diyene bak.
Peki iyi, tamam abla. Benden günah gitti. Ben Ankara'dayken Süreyya zaten iki çocuğa zor bakacak. Bir de köpek var. Tamam artık. Zırt pırt seni habire yardıma çağırır.
Merak etme, ben giderim. Ha Mehmet, Gonca'yı kaçta getireceksin?
Ben bir süpermarkete gidip geleceğim de.
Daha enişteden ses seda yok. Doktordan gidip gelip Süreyya'yı pazara bırakmam 1,5 saat. Sen alışverişini rahat rahat yap abla. Sonra Gonca'yı getirdiğimde konuşuruz.
Tamam. Hadi canım, görüşürüz.